Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslüman kardeşlerimiz, şu anda Aksaray'da Şeyh Hamidi Veli El Aksaray Hazretleri'nin yanındayız. Huzur-u Şerif'indeyiz. Yani Somuncu Baba'nın huzur-u şerifindeyiz. Aynı zamanda burada, mesela burası Somuncu Baba'nın kabri şerifi ama orada Şeyh Kemalettin Sultan Hazretleri var. Yani onun müridi, yani halifesi. Burada torunu var Şeyh Evahaüddin. Orada da yine aynı torunu Şeyh Safiyyüddin Hazretleri var. Allah dostları. Burası zaten itikaf yaptığı yer. Orası Çilehanesi. Yani Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin şeyhidir aynı zamanda. Hacı Bayram Veli Hazretleri Ankara'da meftun. Aynı zamanda Hacı Bayram Veli Hazretleri de bunun talebesi. Bursa'da beraber hacca gitmişler. Hacda hac dönüşü mübarek Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne irşat vazifesini verince onu Ankara'ya göndermiş. Kendisi rivayetlere göre Malatya Darende'ye gitmiş. Orada tekrar büyük bir Seyit Efendi'nin orada irşat vazifesini olduğunu duyunca orada olmanın iyi olmadığını düşünmüş mübarek. Bu tarafa kadar gelmiş. Burası aynı zamanda şu içinde bulunduğumuz yani bu Somuncu Baba kabristanlığı da aynı zamanda yeryüzünde ikinci ervah olarak biliniyor. İkinci ervah yani ruhların, Allah dostların, büyük evliyanın, ulemanın ruhların toplandığı yer olarak biliniyor. Birincisi Şam-ı Şerif'te, ikincisi de burada Aksaray'da. Yüzlerce alim var, şeyh var, Allah dostu var burada. Ama burada tabii buranın en büyüğü, burayı yani Somuncu Baba vesilesiyle burası büyüktür. Yani burada büyük Allah dostları var ama Somuncu Baba burada en büyük diyebiliriz. Somuncu Baba'nın büyük tasarruf sahibi, büyük Allah dostu, Evliyaullah'tan. Bursa'da küçük yanmayan bir fırında koca Bursa'ya ekmek dağıtıyormuş mübarek. Ta yani Emir Sultan Hazretleri'nin kendisine gelip insap ediyor. Emir Sultan Hazretleri, yani Yıldırım Beyazıt'ın damadı. Onun işte ona bir çömlekle yemek getiriyor. Efendim bunu fırında pişirir misin diyor. Fırına bakıyor, fırına atıyor. 5-10 dakika sonra yani 2-3 saatte pişmesi gereken yemek kısa bir zamanda pişince o da işte onun bir keramet olduğunu görüyor, biliyor elhamdülillah. Sonra orada ateş yanmıyor. Ateşin yanmadığını görünce mübarek büyük veli, büyük Allah dostu olduğunu görüyor, anlıyor. Sonra Bursa Ulu Camii'nin açılışında Yıldırım Beyaz damadı Emir Sultan Hazretleri'ne yani namazı siz kıldırın açılışında cuma namazı tabii büyük kalabalık. Emir Sultan Hazretleri Seyit, büyük Allah dostu, büyük veli yani ta Buhara'dan buraya gelmiş. Buhara'dan Medine'ye, Mekke Medine'ye, oradan da Bursa'ya gelmiş bir Allah dostu. Tabii şimdi onun şeyhi oldu Somuncu Baba, Şeyh Hamidi Veli Hazretleri. Efendim diyor yani namazı ben kıldırmasam diyor sultanım. Ben yani Şeyh Hamidi Hazretlerine onu versem o diyor, sen bilirsin diyor. Mübarek orada cuma namazını kıldırıyor. Cuma namazından sonra çok büyük bir kalabalık var, izdiham var. Zaten Bursa Ulu Cami çok büyük bir cami. Cemaat de kalabalık. Orada Yıldırım Beyazıt Hazretleri orada.
Dağılışında bütün insanlarla üç kapısı var oranın. Üç kapıda da musafa yapıyor. Musafa yapınca herkes işte ben Somuncu Baba'yla musafa yaptım diyor. O da ne, sen neredeydin? İşte sağ kapı, öbürü sol kapı, öbürü arka kapı. Olur mu ya diyor biz. Ben sol kapıdaydım gördüm. Öbürü sağ kapıda olduğu gördüğünü söylüyor. Anlaşılıyor ki büyük evliya, büyük veli, büyük Allah dostu. Orada artık durmuyor elhamdülillah. Orada hicret ediyor. Çünkü Evliyaullah böyle ya. Evliyaullah yani kerameti zuhur ettiği zaman çok durmayı sevmezler orada. Çünkü onlar işi keramet değil ki Allah'ın rızasıdır. Ondan sonra oraya ne maksatla gelecek adam ya? Ondan sonra tabii orada hicret ediyor. Allah'ın işiyle bunlar yani öyle kendi kafalarına göre ben burayı beğenmedim, burası soğuktu, burası sıcaktı gideyim diye bir şey yok onlarda. Onlar işte Allah rızası için nerede hizmet edecek? Mevla onlara nereye nimet nasip ederse, o Allah onların kalbine nereye ilham ederse onlar oraya gider elhamdülillah. Somuncu Baba şu anda Aksaray'da. Rivayetler var işte. Daren'de falan olduğu söyle güçlü, çok güçlü yani çok güçlü bir şey var ki orada, o da burada yani kesin diyebiliyoruz yani kesin. Somuncu Baba bu kabristan'da yani şu anda şu benim elimi gösterdiği kabristanlıkta. Burada itikaf yaparmış. Orada çilehanesi var zaten elhamdülillah. Rabbim şefaatine nail etsin. Biz yani tekrar tekrar ziyaret etmiştik elhamdülillah. Bugün de tekrar ziyaret nasip oldu. Rabbim şefaatine nail etsin. Rabbim Celle Celaluhu bizim sevdiğimiz eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız ne kadar bize dua ısmarlayan varsa Rabbim Celle Celaluhu bütün işlerimizi hayırlı asan eylesin. Hayırlı isteklerimizi ihsan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu çarşaf giymek isteyen kardeşlerimiz vardı. Bize ısrarla dua etmemi istemişler. Rabbim Somuncu Baba'nın hürmetine çarşaf-ı şerif giymeyi nasip eylesin. Evlenmek isteyen hanım kardeşlerimize hayırlı eşler, evlenmek isteyen erkek kardeşlerimize hayırlı salih eşler Rabbim nasip eylesin. Rabbim dünya ahiret bütün sıkıntılarımızı eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.